Merhabalar Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Ben Fikret Güçlü. Bugün neredeyiz? Balıkesir Manyas Hamamlı Mahallesi'ndeyiz. Hamamlı Mahallesi'nde köşe parsel bir arsa, içerisinde damı var, evi var, samanlık var. Ticarethanesi, iş yeri de mevcut ama şu anda faaliyette değil. Köşe parsel yerimiz. Evi hafif bir tadilatla kullanılır hale gelir. Deposu da aynı şekilde, iş yeri de aynı şekilde kullanılabilir. İçerisinde meyve ağaçları, farklı güzel meyve ağaçları mevcut. Elektriğimiz var, suyumuz var. Manyas'a yakın bir bölgede. Göl yakın, Manyas Gölü'ne yakın. Önümüz asfalt yol, yan tarafımız da asfalt yol. Sizler için önce evimizden bir içeri doğru kıyı bucak hem tanıtımımızı yapalım hem bir görselini alalım. Buyurun. Evet değerli takipçilerimiz, yerimiz, evimiz burası. İki aile yaşayabilecek şekilde. İçerisini bir sizler için göstereyim. Evet, girdiğimizde ise bizi geniş bir salon karşılıyor. Burada bir odası var. Yine aynı şekilde 3 tane sıralı bir odası mevcut yerimizin. Burada bir odası mevcut bu şekil. Devam ettiğimizde yine aynı şekilde burada bir odası var. Şu anda kimse kalmıyor. Yine devam ettiğimizde bir odamız burada bu şekil. Koltuklarımız, salonumuz, her şey bu şekilde kurulu bir şekilde duruyor şu anda. Burası salonu. Girişte geniş bir salonu var. Dediğimiz gibi 3 tane odası sıralı. Yine buradan devam ettiğimizde bir odası burada mevcut. Bu şekilde. Sobası bile şu anda kurulu duruyor. Yine buradan çıkışımız, bahçeye çıkışımız buradan da var. Burada mutfağımız var. Aynı şekilde mutfaktan banyoya ve bu şekilde klozetli şofbeni bile şu anda duruyor. Buradaki pencereler pimapenden yapılmış, kapısı iki tane kapı, üç tane kapı. Diğerleri ahşap.
Evet, buradan bahçe kısmına doğru devam edelim. Ön tarafları, girişleri bu şekilde. Devam ettiğimizde ise 1, 2, 3, 4 merdivenle iniyoruz. Bahçe kısmından buradan diğer tarafa çıkışımız var. Şu binaya kadar yerimiz gidiyor. Burada içinde bir tane ünlap ağacı var. Ceviz ağacı var. Yine şurada bir erik, papaz eriği, zeytin. Burada güzel güzel çiçekler var. Evet, buradan ön tarafa çıkışını yaptığımızda ise burası Gönen tarafından gelen yolumuz. Bu depomuz buraya ait. Evet, burası bir depomuz bu şekilde. Ana asfaltımız. Ön tarafımızda çınar, çam ağacı. Gördüğünüz gibi çam ağacı, dut ağacı. Yine ön tarafımızda zeytin ve farklı meyve ağaçlarımız mevcut. Yolumuz burası. Burada yine böyle güzel bir mesire alanı, çeşmeli bir yeri mevcut. Yine burada bir odamız var. Muhtarlık tarzı gibi kullanılmış. Burası da ticarethane dediğimiz kahvehane olarak işlemiş. 2043 metrekare köşe parsel arsa diyelim. Ön tarafında asma ağacı, işte çiçek ağaçları mevcut. Evet, burası iş yeri. Yani oyun masası bile hazır oyun halinde kalmış. Buradan devam ettiğimizde burası arsa kısmımız. Evet, en güzel yer gördüğünüz gibi bahçe kısmı dümdüz. Yerimiz burası. Ev tarafımız yine şurada. Evet, şurada bir su patlağımız mevcut. Buradan yolumuza doğru gidelim. Çevre yolu var. Eskiden Gönen Susurluk yolu buradan işliyordu. Şu anda kaldırıldı. Çevre yoluna geçti. Burası Gönen Tali yolu. Hamamlı Mahallesi'nin içinden geçiyor. Yerimiz burası. 2043 metrekare yerimiz. Evet, bu köşe gördüğünüz gibi köşe parsel 2043 metrekare.
İleride camisi var, kahvesi var, köy meydanı var, süt toplama birliği mevcut. Karşıdan geçen yol çevre yolu, Susurluk, Balıkesir, İzmir'e giden çevre yolu. Yani köyün içinden çevreye alınmış bir yol. Arsamız çok güzel konumda. Hatta bunun ölçümünü yapıp 3'e 4'e bölme imkanı da olabilir. Onun için bu şekilde arsamız çok güzel konum olarak hemen şuradan devam ediyor. Şu şekil. Ön tarafında iş yeri, arkasında depo, samanlık, iki tane de evi olan yerimiz. Yolumuz burası çıkmaz sokak. Diğer yolumuz Gönen'e doğru çıkıyor. Evet değerli takipçilerimiz, 2045 metrekare Balıkesir Manyas Hamamlı Mahallesi'ndeki bu arkamda görmüş olduğunuz yerimiz satılıktır. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun diliyoruz. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.